İstanbul'daki Elazığlılar Ramazan ayında iftarlarını Elazığ yemekleri ve Elazığ musikisiyle açıyor. İstanbul'da adıyla ün salan, yaptığı yemeklerle vazgeçilmez duraklardan biri olan Selami Usta'nın yeri Ramazan ayında bir başka oluyor.
Büyük bir İstanbul'da bize Geldoy Selami abinin yaşatmış olduğu Elazığ ortamını biz çok mutlu olarak geldik buraya. Çok da haz aldık gerçekten. Hem kuzenim olsun hem biz olsun.
Elazığlıların yanı sıra yurt dışından Selami Usta'nın yerini keşfeden vatandaşlar Bakırköy'deki bu mekanın adeta müdavimi oluyor.
Özellikle ben Elazığlı değilim ama e, sağ olsun e, Levent abimiz bizi buraya getirdi. Elazığ e, lezzetlerini tatmak istedik. Gerçekten çok güzelmiş. Ustamızın elinize eline sağlık. Herkesin buraya gelip e, bu tatlardan e, tatmasını tavsiye ediyorum.
Ya yemekler çok harika. Geldi o Selami Usta'yı şans eseri aslında ben gördüm. Takip ediyordum. Bugün de böyle bir organizasyon olduğunu duyunca dayımla beraber, babam hep beraber dedim gelelim. Biz de biraz nasiplenelim, biraz müzik diyelim.
Harikaydı. Hepsi çok lezzetliydi. Her şey kusursuz, çok keyifli, eğlenceli. Teşekkür ederiz.
Selami Usta'nın yerinde iftarlar şölen havasında yapılıyor.
Adeta bir Elazığ'daymışız gibi iftar açtık. Yemekleri yedik.
Vallahi şu anda kendimi Elazığ'da hissediyorum. Burada e, geldi Bakırköy'de Selami Usta zaten eskiden beri burada. Biz devamlı geliyoruz. Ama özellikle bu Ramazan'da da bu güzel müzik eşliğinde gayet güzel. Bütün kakolar burada.
Mükemmel. Anlatmaya gerek yok biliyorsun. Görüyorsun yani. Her şey on numara, beş yıldız tereyağında. Tatlımız on numara. Osmanlı'dan kalma zaten biliyorsunuz.
Ve Elazığlıyım. Elazığ yemeklerini çok beğendim ve Elazığ'ı da çok özlüyorum ve Elazığ'a küçükken gitmiştim.
Ramazan ayında lokantada tabir yerinde ise adım atacak yer kalmıyor. Artık geleneksel hale gelen bu müzikli akşamlara yoğun bir ilginin olduğunu söyleyen Selami Usta, gelen misafirlerin mutlu bir şekilde ayrıldığını dile getirdi.
Her yıl geleneksel hale getirdik. Tam yedi yıldır Geldoy burada, Bakırköy'de var, İstanbul'da. Biz de burada Elazığ yemeklerini her yıl Ramazan aylarında Elazığ müziksiyle böyle misafirlerimizi topluyoruz. Güzel bir gece yaşatmaya çalışıyoruz. Yani gelen insanlar çok mutlu, çok memnun. Çetin benim otuz yıllık dostum. otuz yıldır İstanbul'a geldim. Çetin Yozgatlı benim arkadaşım, dostum.
Fahri Elazığlı.
Her sene Fahri Elazığlı. Çetin sürekli katılır.
Şimdi eee, şimdi Selami Usta'nın biz eee, el lezzetini, damak tadını bildiğimiz için misafirlerimiz Ankara'dan kalktı geldi.
Evet, Ankara'dan Aslan abi, Aslan abi hoş geldiniz.
Eee, Ankara'dan misafirlerimizi özellikle buraya getirmek istedik.
Özellikle Elazığ dışından gelenlerin büyük ilgi gösterdiğini söyleyen Selami Usta, İstanbul'da Elazığ'ın turizm elçiliğini yapıyor.
Şimdi El- Elazığ'dan çok bizi daha çok yabancılar tercih ediyor. Yani Elazığlı olmayan insanlar. Aslında ben bir Elazığ turizm elçiliğini yapıyorum İstanbul'da. Elazığ kültürünü, Elazığ yemeklerini tanıtıyoruz. Herkes biliyor Elazığ yemeklerini. Ee, gerçekten Elazığ mutfağı gastronomide Türkiye'de ikinci sırada.
Oruçlarını Elazığ yemekleriyle açan vatandaşlar daha sonra Elazığ musikisi eşliğinde oynayarak güzel bir akşam geçirmenin keyfini çıkarıyor.
Ya yetişirsiniz ya yetişemezsiniz.